Sevgili seyirciler, bugün Münire Hanım'ın hikayesiyle önce başlayacağım. Çünkü bir gelin kaynana çatışması içinde miyiz? İnsanın iki tane aslan gibi, biri 47 yaşında, biri 42 yaşında erkek evladı olur da kendisini yalnız ve çaresiz hisseder mi? 3 senedir oğlunu göremez mi? Gerçekten iddialarını dinleyeceğiz diyorum. Çünkü şu anda sadece o var stüdyomuzda. Ama gerisinde ne gelir onu bilemem. Ama Münire Hanım bir de evlat acısı yaşamış, 3 oğlundan birini kaybetmiş bir anne olarak karşımızda. O yüzden Münire Hanım'ın hikayesiyle bugün başlayalım. Sonra devamında sizin tabii ki de ilgiyle takip ettiğiniz, sonuçlarını merak ettiğiniz dosyalarımız da bugün yine gündemimizde olacak. Gerçeğin Peşinde başlıyor.
Dünürü tehdit etti, oğlu gelinini sakladı. Münire Meşe 3 senedir oğlu Eray'ı ve gelini Çiğdem'i göremiyor.
İşte Eray'ın karısı küçük geline telefon açıyor. Ben evden kovdum, sen de alma eve, kokuyor çünkü diyor bana.
Gelinlerim yüzünden oğullarımdan oldum.
Küçük gelinim hepsine beni karalıyor.
Dünürü neden Münire'yi istemiyor?
Çiğdem'in annesi oğluma demiş ki sen onu anneni eve alırsan ben sana kızını geri alırım, vermem.
Münire oğlu Eray'a kavuşabilecek mi? Birazdan.
Ya Münire Hanım, ben sana kıyamam ya. Sen Erzurumlardan mı kalkıp geldin? Hemen arkadaşlarım arar aramaz sen hemen otobüse atlayıp İstanbul'a tek başına çıktın geldin mi?
Evet.
Oğlunun hasreti yüzünden.
Evet.
Ve gelinlerin tarafından iddianı söylüyorum.
Ben iddia gene diyorum.
İtilip kakıldığını, kokuyorsun, banyo yap, onu yap, bunu yap.
Evet. Evet. Evet.
Hay Allah. Münire Hanım 50 sene önce Adil Bey'le evleniyor. Hatta Adil Bey cezaevine giriyor. 5 sene de kocasının yolunu bekliyor efendim. Oradan da 3 tane çocuğu dünyaya geliyor. 3 erkek. Bir tanesini Turay'ı maalesef talihsiz bir şekilde kaybediyor. Daha sonra ikinci bir evliliği var. Sonrasında boşanma var. Daha doğrusu yani vefatlar var.
Hayır, İlk eşimden boşandım, ikinci evlilik.
Vefatlar.
Eşim de rahmetlik oldu. Öldü yani.
Öyleymiş. Sonra bir Kasım Bey'le evlenmişsiniz.
İmam nikahı.
O da denizde boğulmuş maalesef. Diğeri sirozdan vefat etmiş. Yani elinde kala kala 2 tane oğlu kalmış. Bundan 3 sene önce de bir ameliyat mı geçiriyorsunuz?
Evet,
Siz anlatın.
skolyoz ameliyatı oldum. Bel fıtığından çok geç, boynumun kökünden kuyruk sokumuna kadar açtılar beni.
Evet.
Ameliyat ettiler. Oğlumun evine gittim.
Siz Erzurum'da yaşıyorsunuz.
Yo, o zaman burada yaşıyordum.
Ha, İstanbul'da yaşıyordunuz.
Silivri'de yaşıyordum. Evet.
Ameliyatı da İstanbul'da oldu.
Evet, İstanbul'da oldum.
Oğlunuz Turgay, yani küçük oğlunuz, ortancı oluyor da sizi alıyor ameliyattan sonra evine götürüyor.
Evet, o da götürmedi. Tanıdığım bir hacı var, telefonlaştılar.
Ha.
Götürdü, o çalışıyor çünkü. Götürdü evine, bana biraz baktı.
Orada da Nihal var, gelininiz.
Evet.
Önce o kısmını anlatın bence.
Şimdi baktı, birkaç gün böyle baktı, etti. Başladı oğluma, anan kokuyor, ananı istemiyorum, ananı ben duymuyorum. Salonda konuşuyor, ben odada yatıyorum. Geliyor gidiyor oğlum bana, sen artık git.
Daha yatıyorsunuz yani.
Daha yatıyorum. Dedim ki oğlum nereye gideyim, daha dur bakalım. Şeye gideceğim, kontrola gideceğim. Bir acele etmeyin, gideceğim. Tabii ki duramam zaten dedim. Ondan sonra gitti. Konuşuyor, konuşuyor, geldi, geldi. Affedersin bana, anama küfür etti. Yakamdan şuradan yakaladı. Şimdi mikrofon var, elleyemiyorum. İki eliyle yakamdan tuttu. Yatakta sırt üstü yatıyorum. Yatağa bana beni böyle böyle böyle.
Oğlunuz ne diyor bunu yaparken?
Evet. Git diyor, git diyor, git diyor.
Evden git diyor.
Ben kalkamıyorum, nereye gideyim? Ameliyatlıyım. Böyle açık.
Allah Allah.
Skolyoz ameliyatını bilirsiniz doktor bey. Bilir misiniz?
Tabii ki biliyorum.
Tabii, tabii ağır bir ameliyat değil mi hocam?
Tabii. Çok ağır bir ameliyattır tabii.
Çok ağır bir ameliyat. Görmek de isterseniz görürsünüz.
Yok canım, inanıyorum, öyle bir şey olur mu?
Yani kamburluğunu tedavi etmişler, omurga eğriliğini tedavi etmişler.
Evet, evet.
Evet.
Omurgayı düzeltmek de zor bir şeydir. Bir yıl işte platin çivi falan takılır.
Ve yatması lazım.
Evet.
Bakıma ihtiyacı var.
Sonra beni kaldırdı, affedersiniz lafınızı kestim. Kaldırdı beni, getirdi arkadaşının arabasını. Getirdi beni arabaya koydu. Arabanın benzini bitti yolda. Benzin param yok dedi. Maaş kartımı verdim, git dedim, doldur, para çek doldur dedim. Çekti para, doldurdu. Maaş kartımı da vermedi. Geriye kalan dedim ki 100 lira fazla çek dedim, bana lazım dedim. Parayı da vermedi, maaş kartımı da vermedi. Beni orada bıraktı, aldı gitti hepsini.
Sizi nerede bıraktı?
Zeytinburnu'nda büyük oğlumun kapısında bıraktı.
Diğer oğlunuz Eray'ın evine götürdü.
Eray'ın evine götürdü.
Ama içeri sokmadı bile sizi. Kapıya bıraktı.
Yok yok yok, sokmadı.
Peki siz nasıl yürüyorsunuz? O anda ameliyatlısınız ya.
İşte zaten platinlerim çıktı hep. Boşaldı. Çıkamadım. Sonra git.
Tekrar ameliyat olmanız gerekir çıksa platinleriniz ama.
Efendim?
Bir daha ameliyat oldunuz mu?
Oldum.
Ha işte olmanız gerekir çünkü.
Gene yaptılar. Gene yaptılar.
Tamam.
Ondan sonra
Ciddi suç ya.
Tabii.
sabitleştirememişler. Baktım bakan yok.
Peki Eray'ın evine gidince Eray sizi iyi karşıladı mı?
Eray'ın evine de gittim.
Karısı Çiğdem iyi karşıladı mı?
Eray'ın, yok yok, Eray'ın evine gittim. Karısı oradan telefon ediyor, diyor ki bak diyor ben eve almadım, sen de alma diyor eve, kokuyor diyor.
Kokuyor, eve alma kokuyor. Ya ben nasıl, hocam nasıl kokarım? Ameliyattan zaten kaldırmadan, yürütmeden.
Hayır, hasta insan evet silinmesi, bakılması lazım ve
Silinmesi lazım.
Heh.
parfüm de sürülebilir yani hanımefendinin üstüne
Bir de hasta bakım
Yok,
kokuyor demek
bezleri var,
yok.
için de.
ıslak şeyler, havlu
Tabii ki, tabii ki.
Sayın doktorum yok, öyle bir şey yok.
gibi.
Evinin arkasının dibinde lağım patlamış. Onun kokusu eve geliyor, benden biliyor. Mahsus, benden, beni evden kovmak için.
Sonra Çiğdem'i aramış iddianıza göre öbür gelini.
Anlatabildim mi? Evet.
Ben eve almadım, sen de alma.
Ha, o da ben gittim, daha gitmeden o çıkmış gitmiş anasının evine.
Çiğdem.
Evet Çiğdem, 2 gün ben orada kaldım. Oğlum anne hadi git anne, ne zaman oğlum bilmiyorum ne zaman tekrar beni ameliyata alacaklar. Platinler çıkmış, ne zaman alacaklar bilmiyorum. Baktım olacağı yok, bükülüyor, dolanıyor. Gittim hastaneye, kalktım kendim gittim. Beni götürdü, Eray beni götürdü. Hastane eşyalarımla da aldı, beni eve götürdü, hastaneye götürdü. Orada bıraktı. Geri geldi, geliş o geliş.
3 sene önce.
3 sene önce.
Hastaneye bıraktı ama
Heh.
Oo.
evden götürürken tekrar dönme ihtimali olmasın diye bütün eşyaları da topladı.
Eşyalarımı da topladım.
Elinize bir çanta, valiz.
Geldim. Orada meğer ertesi günü de beni alacaklarmış ikinci ameliyata. O gece ben acillerde o acılarla, o sızılarla o acilde bekledim. Sabahı bekledim.
Tek başınıza.
Tek başıma. Tabii orada acilde hastalar. Şeyde sorabilirsin.
Yani yakınınız olmadan ilgilenmişlerdir tabii de yanınızda hiçbir yakınınız yok.
Tabii tabii çok. Haseki'de ameliyat oldum. Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nin şey bölümünde, hani ortopedi bölümünde.
Tamam.
Beyin cerrahi.
Hı.
Yanında ama ameliyat olurken bir yakının yok, evladın yok, gelinin yok.
Hayır, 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 hayır. Hiç kimse, o hemşireler bana Allah razı olsun o kadar ilgilendiler ki. Çok güzel baktılar bana.
Kaç gün kaldınız ikinci ameliyatta hastanede?
İkinci ameliyatımda bu sefer kısa takmışlar. Kısa takmışlar. Öyle dediler. Ben ne anlarım. Kısa takmışlar. Gene olmadı. Böyle eğildim kaldım. Şu şekilde eğildim. Doğrulamıyorum. Tekrar aldılar ameliyata. Üçüncü ameliyat oldu. Aldılar. Handan Hanım diye bir ahbabım var. Gene onu konuşmayalım. Çok saygıdeğer bir insan. O yardımcı oldu beni. Uçak bileti aldı. Beni gönderdi Erzurum'a.
Evinize.
Evimize. Gene çıkmış platinler. Şeyde Erzurum'a oradaki doktor, bir doktor dedi ki anne dedi seni burada yapamazlar dedi. Sen git Erzurum'da güzel bir doktor var dedi. Git ona dedi. Gittim. Geldim, Allah razı olsun. O da beni bu kadar düzeltebildi.
Münire Hanım, peki hastanede sorarlar ya, bir yakınınız var mı?
Evet. Yok, sormazlar mı? Yok diyorum.
Sordular, yok mu dediniz?
Yok, kimse yok. Kime diyeyim?
Ya da oğullarınızı aradınız ve kimse açmadı mı telefonları?
Açmadılar, açmadılar. Kimse açmadı, bakmadı.
Bakmadı.
Peki, şimdi başlıyorum. Çiğdem ikinci gelin, yani büyük oğlunuzun karısı.
Evet.
Siz oraya gittiniz ameliyattan sonra 2 gün falan. Çiğdem hiç evde yok muydu?
Yok gelmedi.
Annesine gitti.
Gelmedi, annesine gitti.
Oğlunuz da karısıyla sizin aranızda bir tercih yapmak zorunda kalmış anladığım kadarıyla.
Heh. Ay, tabii mecbur karısının yolunu tercihini yapacak.
Anne sen git dedi.
Tabii.
Seni aldı, hastaneye götürdü Münire Hanımcığım.
Evet.
Orada bıraktı ve aradan 3 sene geçti.
3 sene geçti.
Turgay zaten onun evindeyken diyorsunuz, iddianızı söylüyorum. Yakama yapıştı, beni yatakta böyle sarsakladı, böyle böyle yaptı.
Heh, evet. Evet, evet.
Gittiğinde ilk gelin iddiaya göre Nihal şeyi aradı, Çiğdem'i. Ben eve de onu barındırmadım, sen de barındırma dedi.
Evet.
Sizin çocuklarınızın size karşı olan bu tavrı hiçbir şey onlara haklı çıkaramaz ama nedir size karşı bir besledikleri ne var?
Nedir? Besledikleri ne?
Kötü bir duygu mu besliyor?
En başını söyleyeyim. Şimdi bunlar evleneceklermiş. Bana dedi ki,
Çiğdem'den bahsediyorsunuz.
bana torunum dedi ki, bir önceki karısının oğlu, amca kız, amca çocukları evlendiler. Bana dedi ki, telefon açtı torunum, babaanne dedi, babam evleniyor dedi. Evlensin oğlum dedim. Niye bu bekar mı kalacak, senin annen de evlenecek dedim. Evlensin. Ama dedi Çiğdem püsküllü biriyle evleniyor. Oğlum Çiğdem püsküllü müsküllü tabii ki kim olur olsun evlenecek dedim. Neyse oğlum dedim, o zaman bana bir telefonunu ver dedim Çiğdem'in dedim. Ben bir konuşayım bakayım ki bu nedir, neyin nesi, nasıl bir insan?
Nasıl birisi?
Paldır küldür öyle hani iyi misin, hırlı mısın, hırsız mısın? Böyle soruşturmadan nasıl evleniyorsun? Bir bakayım dedim, hani onun yüzüne karşı değil de. Anam telefonu açıyorum, bakmıyorlar telefona. Öldü, itti. Ben gece yemin ederim saat 3'te ben aradım. Yani belki çalışıyor da saat 3'te eve gelir belki bakar telefona. Yok, hiç, hiç, hiç. Daha nişanlılık devresi mi? Bir şeyler işte daha evlenmemişler.
Evlendiklerinde siz yanlarında mıydınız?
Hayır, hayır. Ya, hiç aramadılar, sormadılar. Son nikah olacak günü beni küçük oğlum ille de abi arayalım gelsin, gelsin, gelsin. Nikah olacak günü ben de bulaşık yıkıyorum şeyde çalışıyorum. Mevlana Pide'de bulaşık yıkıyorum.
Pideci'de çalışıyorsunuz, evet.
Geldi orada dedi ki üstüm başım su, bulaşık yıkıyorum. Çambur çumbur çambur çumbur önlük pislik içinde. Hadi anne Eray abimin nikahına. Oğlum dedim ben bu halden üstüm başım yok. Ben nasıl geleyim size? 2 gün önce söylesenize bana ben gene gelirim. Ben onun
Yani nikaha gidemediniz. Münire Hanım, sizin bu çocukların babası Adil Bey'den ayrıldınız ya, Daha sonra iki tane evliliğiniz var.
Gitmedim, gidemedim.
Onlarla ilgili de belki oğullarınız size karşı bir...
Şimdi
Ona geleceğim. Çok özür dileyerek bir virgül koyuyorum.
estağfurullah, buyurun.
Efendim biliyorsunuz bu saatte araya gidiyoruz ama sonrasında kesintisiz devam ediyoruz. Fesih Bey bugün stüdyomuzda 4 çocuğunu alıp giden, uyku ilacı vererek iddiasına göre gittiğini söylediği kızı ve karısı yine canlı yayında olacak. Bakalım ailesini kazanabilecek mi? Bugün yeni bir konum var efendim Cumali ile ilgili. Cumali evli ve 6 çocuk babası idi. Ama evliyken henüz bir ilişkiye başladı. İlişkiye başladığı kadın da o dönemde evliymiş ve evlilik vaadiyle dolandırıldığını söyleyerek buraya geldi. Cumali de bugünkü konularımız arasında kısacası. Şimdi bir araya gidelim efendim.
Sırılsıklam aşık etti, 120 bin lirasını aldı gitti. Cumali Gökmen, eski sevgilisi hanımın defalarca saf ve temiz duygularıyla oynayıp kendisini dolandırdığını iddia ediyor.
Her şeyi terk ettim, ona bağlandım. Maddi manevi bana ona her zaman destek oldum.
Nasıl kandırıldı?
120 bin TL'ye yakın evine, kendisine maddi manevi destek verdim.
Aşk gözünü kör mü etti?
Bir gün hanımın tarafına ulaşamadım ki, öğrendim ki evlenmiş teyzesi oğluyla.
Hanım, Cumali'nin iddialarına cevap verecek mi? Birazdan.
Bize hiçbir gün acımadı. Benim o gün vicdanım sızladı, dedim geri döneyim dedim. Bak bunu anneme de söyledim. Annem de dedi geri dönelim dedi. Ama biletleri ayarlamıştık. Benden 50 bin lira alacaktım.
Ya. Bir ailenin dramı canlı yayında açığa çıktı. Elif Nur gözyaşları içerisinde babası Fesih'i suçladı.
Başlık parası vereceğim dedi. Hatta bana dedi ki seni dedi yaşça büyük insanlara vereceğim dedi.
Ebru kızından almışsın 30 bin lira zaten baş...
Dilek Hanım kocasına geri dönecek mi?
Yalan.
Hep çalıştım.
Çalışıyordu.
Yalan söylüyor bak.
Her tarafta çalıştığım var.
22 senedir annem kablo işi yapıyordu.
Her şeyden yalan.
Gece kalkıyordum, annem kablo işi yapıyordu. Elleri acıyordu, parmakları acıyordu, yine yapıyordu. Babam orada, bak size yemin ediyorum babam orada yanında yatıyordu.
Neden Yusuf'u hedef gösteriyor?
Sen beni dinliyor musun oğlum? Ne oldu sana bugün? Hani her gün sen bu yalanları nerede uyduruyorsun?
Gerçekten bakın Elif'i çok seviyorum.
Sen bunları kafasını zaten sen dolduruşa getirmişsin.
Ya.
Taraflar konuşacak, tüm gerçekler ortaya çıkacak.
Birazdan.
Münire Hanım'ın iddiaları bir gelin kaynana anlaşmazlığı mı, çözümsüzlüğü mü, yoksa evlatları da mı Münire Hanım'a karşı bilinmeyen ya da Münire Hanım'ın belki tespit edemediği bir tavır ve tepki içindeler mi? Yani onların babasından sonra iki defa evlilik yaptığınız için size hiç tepki gösterdi mi oğullarınız?
Hayır. Hayır, kesinlikle. Çünkü hepsini, ikisi de sonradan ki insanları hepsi de çok seviyordu. Ölen rahmetlik Mustafa Meşe'yi çok severlerdi. Hele küçük oğlum hastanede çalışıyordu eşim. Cebinde ceviz getiriyordu, küçük oğluma yediriyordu. Hepsi saygılıydı. Sonra gelinler yaptı.
Gelinler mi bozdu diyorsun? Yani iddianız o mu?
Gelin yap. Gelinler değil, gelin yaptı. Turgay'ın karısı yaptı.
O başlattı.
Evet, o herkesi bana başka konuştu,
Yani Nihal başlattı. Çiğdem'e başka konuştu.
Çiğdem'e başka konuştu, kaynanasına başka konuştu, bizim aramızı açtı.
Eltiler iyi anlaşıyor mu?
Şimdi bilmiyorum, o zaman iyi anlaşıyorlardı ki çünkü gelin yaptı, düğününe gitti, giyindi, süslendi. Tabii ki süslensin, bir şey demiyorum.
Yani eltiler ve anlaşamıyorsa bile kayınvalide konusunda bir ortak işbirliği yapmış görünüyor bu iddiaları dinleyince.
Heh. Evet, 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 evet.
Şimdi siz 3 yıl önce sizi hastanede elinizde torbayla çöp poşetine hem de.
Çöp poşetine doldurdu üstümü başımı. Evet, çöp poşetine, siyah çöp poşetine
Hey,
Yani bakım evine şey bırakır
doldurdu üstümü başımı.
bu ne ya?
gibi.
Bu ne ya?
Rezil.
Getirdi o çöp poşetiyle hastanenin önüne.
Ya bunlar korkunç.
Doktorlar şöyle bir baktı. Bu ne teyze dedi, dedim üstüm başım. Benim elbiselerim dedim. Bu kim oğlum dedim.
O çöp poşetine gelin mi koydu eşyaları?
Gelin yok oğlum oğlum, gelin gelmedi.
Ay yok zaten annesinin evine gitti.
Gelin hiç gelinin yüzünü.
Oğlunuz da çöp poşetine mi koydu o eşyaları?
Heh, gelini başka bir şey bulamadık, koyduk çöp poşetine. Gelinin hiç yüzünü, sesini hiç duymamışım.
Hastaneye bıraktı 3 sene önce iddianıza göre Eray ve zaten Turgay sizin yakanıza yapışmış, yine iddianızı söylüyorum.
Bilmiyorum. Evet. Evet.
Eray'la da 3 yıldır ne telefonu ne bir şey, hiçbir iletişiminiz yok.
Hiç, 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 hiç.
Anne öldün mü kaldın mı bir şey, hiçbir şey.
Ya Serap Hanım, ben onların bir şeysini istemiyorum. Sadece Eray oğlum alo desin, anne nasılsın? Ben de iyiyim. Bu kadar bir şey istemiyorum ben, onlara ihtiyacım yok.
Ama bu korkunç bir şey bu ya.
Evet yani bu kadar şeye rağmen hala özlüyorsunuz yani oğullarınızı.
Çok ben oğlumu çok özlüyorum, büyük oğlumu. Delireceğim onun yüzünden. Çünkü sayın doktorum, biz Eray'la açlığa dayandık, susuzluğa dayandık. Biz şeylere, ağaçlara ekmek asarlardı, gider getirirdim. Yerdik, o küçüklere belli etmezdi. Öyle bir insandı benim oğlum. İki kardeşini nasıl büyüttük? Biz o zorluklarla büyüttüm ben onları. Çok saygılıydı büyük oğlum. Büyük oğlumu bozan Turgay'ın karısı oldu.
Turgay'ın karısı. Ben bu şey yapmadı ya, telefon ettim, aramadı. Beni cevap geri dönmedi bana, dönmedi bana. Ben korktum, gece saat 3'te aradım, gene dönmedi bana. Ben de başladım böyle acayip acayip kötü kötü mesajlar yazmaya başladım. Ben inkar etmiyorum ki, ben artık burama geldi. Ne oluyor dedim ya, benim çocuğum elden gidiyor dedim. Gidiyor yazdım. Onu bahane etmiş, senin anan bana mesaj çekti bilmem ne. Ya cevap versene telefonuma.
Tabii.
Bir diye de ki ya sen niye beni arıyorsun? Derdin ne? De bana bir kafa tut bana.
Münire Hanım, bu oğullarınızın ya gelinlerinizle ortak çocukları var değil mi?
Eray'ın mı? Sonraki kadından benim bildiğim kadarıyla yok.
Belki oldu, bu 3 senedir görmüyorsunuz.
Belki de olmuştur.
Yani bu kadınlar anne bir taraftan, yani Nihal'in çocukları var.
Bilmiyorum ben. Tabii.
Çiğdem'i bilmiyorsunuz var mı yok mu?
Bilmiyorum.
Ama Eray'ın daha önceki eşinden bir çocuğu var.
Bir oğlu var. Kaan beni hep arar. Sorar, hatırımı sorar.
Peki soruyorsunuz, Eray, baban nerede oğlum, niye beni aramıyor diye, torun ne diyor?
Bilmiyorum babaanne.
Ha.
Bilmiyorum babaanne, bilmiyorum.
Münire Hanım, sen Turgay'ı özlemiyorsun anladığım kadarıyla.
Hayır, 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 kesinlikle istemiyorum.
Sen Eray'ı özlüyorsun.
Eray'ımı özlüyorum. Eray'ımı özlüyorum.
O zaman Eray'a bir çağrıda bulun. Bence gelinlerine de çağrıda bulun.
Ben Turgay'ın gelini çağrı bulunmuyorum.
Söyle. Hı.
O çok yalancı. Bir orayı da söyleyeyim, bir temizlikçi var. Şey yapıyor, onun arkadaşlık kurmuş. Ona beni demiş ki kaynanam seni istemiyor. Ben ne tanırım kadını, ne tanırım, ne bilirim. Neyini biliyorum ben kadında, ben onu istemeyeceğim. Komşun geliyor gidiyor yani her şey.
Hayır, diyelim ki yıldızınız barışmadı gelinle. Tamam, olabilir. O size gelmez. Siz ona saygı çerçevesi içinde, ama oğlunuzu anlayamıyorum.
Bir de şehir dışındasın zaten.
47 yaşında bir koca adamdan bahsediyoruz.
Hocam çalıştığı yeri söyleyemiyorum çok.
Hayır, sen Erzurum'dasın, onlar İstanbul'da. Yani ara ara telefonla görüşseniz ne olur?
Şimdi hocam ben şeydeydim. Doktor bey.
Münire Hanım, sen şuradan oğluna bir seslen.
Nedir bu kopukluk?
Eray'a, sadece Eray'la bak. Şu ışığı yanan kamera var ya.
Görüyorum.
Ha, oraya, oğluna.
Annem, Eray annem bak. Ben Nihal'in yüzünden ben senin hanımına mesaj çektim yavrum. Ben seni çok özledim. Bana bir alende başka bir şeyini istemiyorum annem. Sesini duyayım yavrum. Ben çok özledim. Biz senden çok açlık çektik. Çok sıkıntılık çektik. Kimse bizim derdimizi bilmedi. Kimseye derdimizi söylemedik annem. Ne oldu sen birdenbire çektin gittin. Ben anlamadım senin niye gittiğini. Ben seni kovmadım, etmedim. Kiranı ödedim annem. Ne yaptım ben sana?
Bana bir ağladı annem, bir ağladı yavrum. <laughs>
Yapma, kıyamam ben senin gözyaşlarına ya. Şimdi Münire Hanım'ın hikayesi valla seyircilerimizin yüreklerini sızlatmış. Bilmiyorum oğulları ve gelinleri üzerinde ne etki yarattı ama sana bakmak isteyen, seni yanına almak isteyen bir sürü insan telefon açmış.
Yok yok, benim kimse evim var benim.
Biliyorum, biliyorum ya, ihtiyaçtan değil. Hani böyle can yoldaşı olalım ona, kendini yalnız hissetmesin diyenler olmuş. Bakalım oğlunun, gelinlerinin de vicdanı sızlayacak mı? Çünkü bakın 50 sene önce evleniyor, eşi cezaevine giriyor, 5 sene cezaevi yolu bekliyor.
Nikahsız bekledim.
Sonra nikah yapılmış.
Genel eften yararlandı çıktı Serap Hanım.
Evet, sonra nikah yapılıyor. Sonra
Ay kurban olurum annem, annem bana bakıyorsun. <laughs>
bir oğlunu çok talihsiz bir şekilde kaybetmiş maalesef. Sonra iki tane eşi olmuş, birini sirozdan kaybetmiş, biri boğularak vefat etmiş. Büyük hastalıklar, ameliyatlar geçirmiş. Üçüncü, dördüncü kere neyse skolyoz ameliyatları geçirmiş. İşte gelinlerin damat, oğul...
Erzurum'da Sinan Yılar diye bir doktor.
Münire Hanım bir saniye canım.
Evet, pardon.
Ameliyatlar geçirmiş. O ameliyatlar sırasında bile bakılmamış. O yüzden işte şeyler atmış, oradaki vidalar neyse. Yani kötü bir hayatı var. Daha doğrusu üzgün geçmiş yılları. O yüzden bakalım oğullarının vicdanı sızlayacak mı efendim?